Değerli seyirciler, NATO tatbikatında Türkiye'de vardı ve oradan aslında Türkiye üzerinden de Rusya'ya önemli mesajlar verdi NATO. Şimdi Türkiye bir NATO üyesi ülke ve envanterinde çok önemli bir güce sahip. Türk SİHA'ları, Bayraktar T B ikiler, Ankalar vesaire vesaire. Önemli, çok çok önemli operasyonel başarılara imza atan SİHA'lar dünyanın gündeminde kalmaya devam ediyor sevgili seyirciler. Bu kez İsviçre televizyonunda yayınlanan bir haberde çok geniş bir şekilde Türk SİHA'larına yer verildi. Türkiye'nin SİHA'ları hedefleri tam isabetle vuruyor denildi. SİHA'ların sahadaki etkinliğine dikkat çekilen haberde herkes Türk mucizesi silahları istiyor dedi. Bunu söylerken herkes Türk SİHA'larını istiyor, Türk mucizesi SİHA'ları istiyor derken en son Polonya'nın söz konusu SİHA'ları satın aldığı da o haberde hatırlatılıyor. Geniş bir şekilde batılı ülkeler, burası çok önemli, batılı ülkeler Türklerin dışarıdan yardım almadan kendi insansız hava aracı programını nasıl kurmayı başardıklarını heyecanla izliyorlar. Haberde Türkiye dışarıdan herhangi bir destek almıyor. Hatta Türkiye'ye yönelik askeri anlamda bir takım savunma sanayi yönünde e, yaptırımlar da var deniliyor haberde. Bu yaptırımlara rağmen Türkler SİHA'larını öyle ya da böyle sürekli olarak yeniliyorlar ve teknolojik anlamda daha da güçlendiriyorlar. Ve Batı da Türkiye'nin kendi öz kaynaklarıyla ve imkanlarıyla yaptığı bu önemli operasyonel başarılara imza atan Türk SİHA'larını da gıptayla seyrediyor diyor haberlerde. Evet, Türk SİHA'sının çok fazla talibi var dünyanın çeşitli ülkelerinde, bu bilinmekte. Zaten Türkiye altı ülkeye bu söz konusu SİHA'ların satışını gerçekleştiriyor, gerçekleştirmeye de devam ediyor. Öyle zannediliyor ki önümüzdeki süreçlerde başka ülkelerde o halkaya dahil olacak.